İşte o siyah yavrulduğu, yavrunun atıldığı bu çöl işte arkadaşlar. Duruyor mu bilmiyorum. Neredeydi? Öbür düzlükte acaba? Onu bize gösterir Rabbim. He, şu çukurun içinde. Orada. Geleceğiz, gideceğiz, alacağız inşallah bunu. Burada mı bilmiyorum. Burada. Vay kurban olurum seni yaradana. O e, şeyin dibine yatmış. Kovanın. Bugün biraz daha ılımlı sanki. Gel. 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 Gel gel gel. Gel. Sana yemek getirdim. Sana yemek getirdim kızım. Arkadaşlar sanki biraz daha ılımlı bugün. Gel. Dün tavralara kaçtıydı. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Kurban olurum. Şu azıcık gölgeye yatmış. Gel. Suyunu içmiş biraz. Gel. O dün çok kaçıyordu. Aa, bitirmiş. Bunu bitirme şansı yok. Ee, çoban köpekleri de gelmiş olabilir. Bilemiyorum. Sadece bu benim düşüncem. Gel. Gel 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 gel. Biraz, biraz daha ılımlı. Dün o yüz elli ile kaçıyordu dün. Miki abi buradaymış ya. Heh. Taze yayla suyu yeni doldurduk.
Hı. Taze taze içsin. Gel. Yok. Bugün biraz daha şey arkadaşlar. Dün ooo aldı başını gitti. üç dört gün daha gelip gideyim her gün. Anladın mı? Ee, bunu ikna ederiz bunu. Heh, tertemiz yayla suyu. Miki. Ya bu atmışlar abim. Abi atmışlar. Atan, atanın anasını bir tımıştırın mı? He? Bir, bir arkadaş yazmış da yorumda. O da bilinçli de o. <laughs> Onun niyeti buraya atıp da buna üzüldüğü için değil. Aç kalır da köyümüze iner de tavuklarımız yer sıkıntısındalar. Zaten hep onun gibiler atıyor bunları. Emin değilim ben ama e, hepsini yemiş olamaz mamanın. Çünkü iki defa bıraktım. İlk geldim de bile yarımıydı. Miki. Sen de üzüldün de. Abi gel de. Gel. Yasin amcam seni gezdirsin de. Sana yuva bulsun de. De oğlum bir. De. Dünyanın en mazlum varlıkları. Bunu buraya atanın Allah, Allah'tan korkusu yoktur hani estağfurullah. Anladınız mı? Yani e, niye atar bunu anlamak mümkün değil. Burada Allah korusun kurt kuş, kurtlar yer. Hani bu biraz uyanık da yazık. Ya oranın gölgesine yatıyor ya bunun gölgesine yatıyor. Buna bir şey bulmak lazım arkadaşlar. Yuva değil de böyle bir kasa gibi. Bugün salı. Yo, dün, düne göre çok iyi arkadaşlar. Dün ooo, nasıl kaçmıştı? Gel. Gel bakayım gel. Korkma gel. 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 Nasılsın? Sen kimsin? Gel. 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 Aç mı karnın? Gel.
Gel. Sen beni tanıyor musun? Hı. Heh, ye, ye kızım ye. Ye bugün. Bu biraz yaklaşır da öbürleri hiç yaklaşmaz. Suları var. Gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun? Hı. Onlar için de arkadaşlar. Onlar şimdi ben gidince gelir. Onlar yaklaşmaz. En güzelini yapıyorlar. Ya bu da var ya arabanın içinde bir dıngılıyor ya. <laughs> Seni bir yerden yavru sesi gelir belliyorum kızım. Hiç çiş yapmadık. Çiş molası verelim mi bir? He? Ney? Ney? Gel aşağıda hem su içelim hem yemek karnımızı doyuralım. He? He? Ya? Abiler burada yaşıyor. Bak şimdi ben gideyim hepsi üşüşür. Garibim o da geliyor bak aç. Miki. Ne gördün lan? Bir, iki, <laughs> Miki diyorum da Ömer de bir, iki, üç diyor. <laughs> Ömer'im, yaradana kurban olduğum Ömer'im, özledim seni. Tabii yüzlerce kilometre uzaktayım Ömer'den şimdi. Gel. Yakıt alıyordum da. Nasıl da güzelmiş. Gel, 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 gel. Gel. Attılar mı seni? Attılar. Gel. Karnın aç mı? He? Evet.
Arkadaş olalım mı? He? İşte ilk defa görüyorsunuz. Onu seviyorsunuz. Şaşkın şaşkın dolaşıyormuş. Tamam, su getireceğim sana. Burada var mı? Getiririm arkadaşlar arabadan. Nasıl da güzelmiş. Ben sana su getireceğim, tamam? Ayakta duramıyor. Gel. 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 Heh. Gel. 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 Gel, korkma, gel. Gel. Gel.
Ee, arka aya... Dur hele. Ha. Ben onu yara zannettim. Bak dengeyi sağlayamıyor. Gel. Gel bakayım gel. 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 Yok mu gidecek yerin? Nereye gideceksin kurban olurum seni yaradana? He? Aslan gibi de çoban köpeğiymiş. Bunu hasta diye atmışlar arkadaşlar büyük ihtimalle. Dengesini sağlayamıyor. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gördünüz mü? Gidecek yeri yok. Yani bu petrola sığınmış. Yani hemen hemen birçok zaman e, e, yakıt aldığım bir yer burası. Gel. Rahatladın mı? Hı? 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 Neren ağrıyor? Neren ağrıyor? Hı? Atarlar kuzum. Atarlar. Atarlar. Kurban olurum seni yaradana. Aleykümselam. Konuşabilse derdini anlatacak da.
Onu e, bacakları zayıf arkadaşlar. Yani zayıf derken e, yürümekte zorluk çekiyor. E, bu yüzden atmışlar. Değilse kıymetli bir çoban köpeği. Elhamdülillah. Ben buluyorum. Sizler umut olun arkadaşlar. Ben gece gündüz geziyorum, dolaşıyorum. Anladınız mı? Bunların şuna. Zengini herkes sever. Önemli olan fakiri sevmek. Anladınız mı? Çok zor durumda olan bir anne yavru var. Sabahleyin paylaştım. Ya Allah çok versin. on dönüm portakal bahçesi varmış. O Konya'daki yavru istiyor. Dedim ki eğer bu anneyle e, yavruyu alın mı dedim de bana ne diyor biliyor musun? Onlara ısınamadım diyor. Rabbim de sana ısınamasın inşallah.